Merhaba arkadaşlar, Baraj dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler oluyor? Nazım Bahar'la evlenmesin, Nazım ve Nehir tekrardan birlikte olup onlar evlensin diyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hazırsanız böylelikle videomuza geçiyoruz. Dizimizin yeni bölümünde Hakan ve Bahar arasında büyük bir tartışma çıkıyor. Bu tartışmaya kulak misafiri olan Nehir ise hayatlarını mahveden büyük bir sırrı duymuş olacak. Çünkü Bahar abisine sırf Nehir'le evlenebilmek için Nazım'ı hapse tıkadığını söyleyecektir. Nehir bu konuşmayı duyunca Hakan'a artık tamamen güvenmeyecektir. Bu durumda Nehir Nazım'ın suçsuz olduğunu bilip çok da pişman olacaktır. Bu gerçeği Nehir bir süreliğine daha da gizleyecek. Çünkü hem kendisine hem de oğlu Mert'e zarar gelmesini istemiyor. Bu arada ise Mert tamamen Nazım'ın oğludur. Çünkü Nazım hapse girmeden önce Nehir'le bir birlikteliği olmuştu. Nazım'ın hapse girişinden sonra Nehir hem kendini hem de bebeğini korumak için Hakan'la bir nevi mecburen evlendi. Bu gerçekten Nazım'ın haberi bundan yok. Eğer Nazım Mert'in kendi çocuğunu olduğunu öğrenirse asla çocuğunu Nehir ve Hakan'a bırakmayacaktır. Hatta Nazım oğlunu kendisinden ayırdığı için Nehir ve Hakan'a daha da çok öfkelenecektir. Nehir hem Nazım hem de Mert'e zarar gelmemesi için bu gerçeği biraz daha saklıyor. Çünkü eğer bu gerçek duyulursa Hakan onlara bir zarar verecek diye düşünüyor. Böylelikle analiz videomuz da burada sona erdi. Daha fazla video için abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.